Zeki, çevik, ahlaksız program.
Aragaz.
Aragaz Haber.
Ekonomideki son gelişmeleri anlatmak üzere stüdyomuzdaki ünlü ekonomist, finans danışmanı Eşber Siftah'la konuşacağız.
Eşber hocam, hoş geldiniz.
Hoş gördük kardeş, nasılsın, iyi misin?
Sağ olun Eşber hocam. Nasılsınız, siz de iyisiniz inşallah. Ee, ekonomiye gelelim hocam.
Vallahi kardeş ekonomi derken yani neyi soruyorsun Kadir'im? Yani şimdi dolar mı, borsa mı, emlak mı, mı, kürek mi kardeş, hangisini soruyorsun? Yani ekonomi geniş kavram kardeş.
Hocam genel olarak bir anlatsanız önce.
Ya kardeş ekonominin geneline ben var ya, yani şimdi bu ekonomi icat edeni ben var ya, bu Malatya'nın, bak bizim Malatya'nın Hekimhan ilçesinin girişinde bak Hıdır Emmi'nin un değirmeni var ya, ben oradaki değirmen taşının üstüne onu ya.
Ama hocam bakın olmuyor yani. Dinleyici sizden ekonomiye dair sözler bekliyor. Siz ne diyorsunuz? Yani ekonomi iyiye mi gidiyor, kötüye mi gidiyor en azından hocam?
Lan oğlum bu dinleyici dediğin kardeş maaşlı adamla baba parası yiyen öğrenci değil mi senin bu dinleyici dediğin? Yani ekonomi iyiye gitse etine, gitmese ne la bunların? Ya onlara ne ya? Ya bankada paran var mı lan senin Arap çocuğu? Hele söyle bakın bana.
Yok.
Senin borsada hissen var mı? Şirketin var mı kardeşim Kadir?
Y- yok hocam, yok, hiç yok.
E daha ne soruyorsun kardeşim ekonomi nedir diye ya?
E olan var.
E, hocam mesela ben bir haber okudum. Çin'deki atıl durumda bulunan binlerce maden ocağının yeniden işletilmeye başlamasının altın piyasasını olumsuz etkileyeceğini söylüyordu haber. Doğru mu bu?
Çin'deki maden ocaklarının durumunu sordun değil mi kardeş sen bana şimdi?
Evet hocam, evet.
Şimdi tamam. Pascal kardeş aç bakalım.
Hı.
Eğil kardeş.
Pardon?
Aç kardeşim, eğil ya. Aç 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 aç. Pascal kardeş senin memleket neredeydi kurban ya?
Paris hocam.
Eğiliver bakalım Paris'e doğru.
Tamam.
İşte Kadir görüyor musun bak kardeş bak. Buyur bak Çin'deki maden ocaklarının durumu. Aha bak kardeş bak hele kendi gözünden gör nasılmış.
Ee, vallahi kutu gibiymiş Çin'deki maden ocakları Eşber hocam.
Kutu gibi ama bak görüyorsun verimli. Derine indikçe daha da verimli oluyor. Pascal çek dumanı, otur bakayım kardeşim yerine.
Tamam mı? Okey.
Tamam oldu, işimiz bitti kardeş, otur.
Peki hocam, doların durumu ne diyorsunuz?
Ya doların durumu ne olacak ya? Bu, bu mayasılı gibi kardeşim, az iniyor çok kalkıyor ya. Ya doları ellemeyeceğim. Bak elledikçe yükselir, oynamayacağım çok fazla.
Hocam peki vatandaş merak ediyor. Dolar mı alalım, euro mu alalım, ne alalım?
Riyal al.
Riyal ne alaka?
Kardeş şimdi umre zamanı riyal artar. Bak bir de hac zamanı riyal alacaksın. Kafayı kullan kardeş. Döviz içinde uyanık olacaksın. Böyle hamleler yapacaksın yani.
Hocam İngiliz sterline hiç düşmüyor, ona ne diyeceksiniz?
O kraliçe var ya kardeş, o kraliçeyi ben bu İskoçya'da İzbe Şotu harabelerinde Londra'ya karşı belden kırıp da mu? Çok aksi bir kadın bu ya. Ya yüzü gülmüyor karının ya, ne demişler? Kara karı, kuru karı, duru kat, karuz atı, karuz atı, karuz at. Beyaz karı, şişman karı, yürük at, faydatı, faydatı, faydat. Yani diyor beyaz tenli şişman kadın bir de hızlı koşan at faydalıdır diyor. Esmer zayıf kadınla bir de yavaş attan uzak dur diyor. Ha, buralarda böyle bir Chinese restoran falan varsa kardeş böyle bir acile ekşili çorba söyleyin de içecek lan sabah sabah böyle eşki eşki iyi olur ha. Bu hava da şifadır bak. Soğukta iyi gelir ha. Hadi bakalım.
Aragaz sabah haberleri devam ediyor.
Aragaz.
Aragaz babasını bile tanımaz.